Yemeklere bakıyorum ama çok tadı geliyor.
Evet, çok güzel hazırlamış değil mi babaanne?
Hı.
Beğendin mi yemekleri?
Nehir orada sigara böreği de var ama.
Evet arkadaşlar. Kayınvalidemdeyiz. Anne ne haber?
İyi annem senden. Kavunu zorla ayıklıyorum. Çekirdeğini kuvvet muvvet kalmadı bende.
Oruçsun ya.
Aynen.
Neler yaptın bize?
Neler yaptım? Et sote yaptım.
Burada salata.
Küçük köfteli sebze yemeği yaptım.
Hemen bakıyoruz.
Bezelye. Bak.
Hemen bakıyoruz. Bu ne?
Bak.
Köfteli yemek galiba o, değil mi?
Köfteli yemek evet.
Burada pilav.
Evet.
Altta bir tencere, burada bir tencere daha var.
Orada et. Hani et üstteki bir şunu döksene şeye. Dur ama.
Dökelim.
Oho sen çek beni çek.
Sen dök. Ben şu an seni çekiyorum. <laughs>
Çek benim şu kufellerimi.
Yok.
Elif. Ne yapıyorsun anneciğim?
Şimdi yap.
Cacık mı içiyorsun sen oturduğun sofraya?
Hı.
Yavaş yavaş dökmeden ama, tamam mı?
Tamam.
Dedeye yemek gönderdim. Babam götürdü geldi.
Kadro dede.
Ha, ben ona hep gönderiyorum ya.
İyi yaptın.
Hayır ben hep gönderiyorum. Hiç bırakmadım ki adamı. Gönderiyorum.
Ne yapıyor dedi? Çıkmıyor değil mi?
İyi yok. Bunu bırak.
Onun da canı durmaz ama.
Ah kuzum benim iki gözüm prensesim. Minik bak dikbirize taze yaprak satasınız diye geçen sardım attım çıkardım pişirdim size. Bahçeden organik.
Sarma mı yapmış babaanne? Başka ne yapmış? Say bakalım.
Şey yaptım.
O ne?
Salatalıkla.
Aferin sana.
Bu ne?
Cacık.
Cacık.
Evet.
Bu ne?
Ama onlarla kaşığını sürme anneciğim onlara. Yağ olur.
Tamam.
Sürme kaşığını anneciğim.
Ay bu kavun nasıl acaba ya dün aldım.
Güzeldir. Geçen armağan almış. Ne yapıyorsunuz?
Yavrum ne haber, iyi misin?
Sizi çekiyorum.
Sevdim.
<laughs>
Efendim?
Baksana minik kuşa sen bir.
Oturdu sofraya.
Oh. <laughs> Ay ne kadar. <laughs> Biz karnın çok mu acıktı?
Karnı aç olan oturuyor sofraya. Değil mi?
Aha.
Hadi bakalım. Hangisinden yiyorsun? Yemek yiyeceğiz. Ayran mı içiyorsun?
Anne.
Cacık yiyor.
Abi hangini istiyorsan ondan ye.
Cacık yiyorum işte ya.
İyi dedeciğim, tamam dedeciğim.
Cacık yiyor ya işte ya. Tepkilere bak.
Ne diyeceğim?
Efendim anne.
Gel gel o
Kim duyuyor? Elis mi? Ha, ne diyeceğim?
Bak o tatlının yanına Maraş dondurması var.
Ha, onu söyleme. Söyle.
Ha, onun için ha.
O dedin mi aklı çıkar Elis'in. En son.
Ha, onun tamam.
Onu görürse yemek yemez şimdi.
Aynen. Aynen şey dedim söyleyeyim sana. Ona göre biliyorum çünkü.
İyi yaptın. <laughs> Onu görürse yemek yemez.
Aynen.
Delisi.
4 ton
Aferin annem.
Yam yam yam.
Afiyet olsun sana.
O kaşık biraz büyük değil mi anneciğim?
Küçük kaşık vereyim mi?
Küçük kaşık alalım mı?
Sen büyüksün diye küçük koyacaktım. Dedim kızım büyük, büyüdü. Hadi dedim. Büyük koyayım.
Büyükle de içiyor da üstüne çok döküyor onu.
Bak Ümmü ablası git Armağan'ın odada gri şey ütü masasının üstüne ona kıyafet getirdi.
Aa, yeni ciciler mi geldi sana?
Evet bak orada geçen.
Al bakalım. Tut anne. Bunu da tut.
Bak ama olacak mı bilmiyorum.
Nerede?
Armağan odada ütü masasının üstünde. Gri poşette.
Gördüm şimdi. Bakalım neler varmış içinde. Ümmüş teyze sana yeni ciciler getirmiş annem fabrikadan. Hemen bakalım. Oo, bir sürü cici gelmiş Elis. Aa, bu şorttan geçen sene de getirmişti. Bak Ümmü abla, şu pembenin küçüğü vardı. Şimdi de çantamda yedek aldım biliyor musun onu yanıma? Aynen.
Geçen akşam
Elis bak sana şort alacağız, tişört alacağız diyorduk. Ne nasipli çocuksun, gene gelmiş. Altındaki pembenin grisini getirmiş bak bu sene. Şimdi altındaki pembe. Ay çok güzel Elis. Bak.
olur değil mi?
Olur olur, hepsi olur Elis'e. Hatta bol bile olur, daha iyi.
Dedim 3 yaş üstünü getirdim dedi. Kaç yaşında dedi.
İyi yapmış çünkü Elis'e bakarsan 3 yaş değil.
Dedim 3 yaş dedim ama dedim bizimki.
<laughs>
Ona birazcık şey vereyim anne.
Ay bu payetli mayetli.
Çorba koyayım. Domates çorbası yaptım.
Çorbayı bizle beraber yesin. O oyalanıyor şimdi.
Hayır Ümmü ablana vereceğim.
Ha, Ümmü ablaya.
Şey kıyafeti güle güle kullan.
Ay çok güzel.
Geçen getirdi o.
Ama Ümmü ablanın şu şöyle markasını göstereyim de. Bu Primigi var ya, bunların markası çok kaliteli.
Evet.
Elis'e getirdiği bütün kıyafetler hala giyiyor.
Onlar yurt dışına yapıyorlar.
Üstündekiyle altındaki de Ümmü ablanın getirdikleri bak geçen sene.
Evet onlar yurt dışına iş Türkiye'ye ihraç etmiyorlar.
Onlar dışarı da bir yere girer.
Elis'in bugün üstündekiler de Ümmü ablanın geçen sene getirdikleri. Bazıları büyüktü. Bu sene yasaklamıştım. Geçen sene hiç giydirmemiştim. Şimdi tam oluyor bu sene.
Onlar ya dışarı veriyor, kaliteli yani onlar.
Dışarı dışarı yurt.
Hay inanılmaz güzel şeyleri. Yerleri. Ne ballı çocuksun Elis'e. Beğendin mi kıyafetlerini bak? Bir sürü. Gördün mü?
Geldim.
Ümmü teyzeye teşekkür edelim mi az sonra?
Dur, her şunları da verin. Hem verin hem teşekkür edin.
Ha? Teşekkür edelim mi Elis, bak bana.
Teşekkür ederim.
<laughs> İftarımızı yaptık, şimdi balkondayım. Balkona çıkar çıkmaz neyi gördüm? Şu canım begonvili gördüm. Nasıl güzel. Baksanıza. Kocaman. Ve kayınvalidem dedi ki bundan sana da dikeyim. Ben dedim ki sen kendine dik, ben direkt bunu alayım götüreyim. Çünkü ben böyle çiçek bakmaktan çok anlamıyorum. Böyle çok büyütemem çiçeği. O yüzden dedim ki ben direkt bunu alayım. O da yazık kıyamadı dedi. Tamam sen al götür bunu. Ben dedi bir daha hani yaparım, büyütürüm. Şimdi giderken bunu da arabaya atıp götüreceğiz. Şu güzelliğe bakar mısınız ama ya, maşallah nasıl güzel.
Çok güzel bakmış. Baksanıza ne güzel bir çiçek. Bunu direkt balkona koy dedi. Ben de balkona koyacağım. Çiçeği hemen kaptım. 2 ay sonra geldim. Çiçeği kaptım. Eve götüreceğim. Şimdi zaten giderken kayınvalidem bize bir sürü şey doldurur. Onları da götürürüz. Eve geçince artık yorgun olmazsam size de gösteririm onları. Oh, sofrayı topladık, kahvelerimizi yapıyoruz. Evet anne, anlat şimdi çiçeğe nasıl bakacağız?
Nasıl bakacağım?
Hemen anlat.
Suyu kurudukça, kökü kurudukça ben onun dibine çay da döküyorum. Çay pisliklerini ziyan etmiyorum.
Tamam.
Dibine döküyorum, daha güzel oluyor. Gübre ya.
Arada mı dökeyim çay?
Arada arada dök. Soğuk ama. Ondan sonra kökü kurudukça çaydanlık çayı pisliğini soğuk çöpe dökeceğini git çiçeğin dibine dök.
Tamam. Her seferinde dökeyim. Kuruyanı da alayım mı üstünden kuruyunca da?
Hayır canım, kalsın, karıştır.
Kalacak o gübre gibi.
Arada bir gübresini toprağına havalandır.
Ha. Ben onu büyük saksıya değiştireyim mi? Daha büyük böyle güzel bir saksıya.
Daha hayır, hayır. Daha şimdi değil o.
Zaman değil mi?
Değil. Ben bunu içimden geçirdim.
Pekala.
Alın. Bunlar
Ne yapıyorsun sen şu an?
size para veriyorum. Bunlar sizin.
Ben onu alırsam Armağan beni ne yapar?
Bir şey yapmaz. Bu benim içimden geldi gün paramdı.
Yapar.
400'ünü ben size ayırdım.
Ben onu alamam. Armağan beni vurur vallahi.
Ben söylerim Armağan'a.
Vurur beni. Sen söyle, seni de vursun. <laughs> Nereye koydun anne?
Citibank'a koydum.
Ne bak?
Citibank. Yani uzun anlamı Sütyen Bank. Citibank. Kadınların o şeyi Citibank.
Anne ya. Allah, kahveyi taşırıyorduk.
Aa, çek çek.
Kahveyi Ama bak bir tane akıtmadım, gördün mü?
Sen beni çek. Akıttın.
Hayır.
Bak.
Ya görme orayı, ne olacak o kadar da.
<laughs>
<laughs>
Senin canın sağ olsun.
Anne.
He?
Annem.
Baba.
Aa kuzum söyle.
Yapmıyorum.
Citibank, Citibank.
Size hamur yapıyorum. Size poğaça yapıyorum.
Tamam.
Ay bize poğaça mı yapıyorsun?
Yap. Yap kuzum.
Bir elinle çeker bir elinle kahve dökersen böyle dökülür işte.
Sonra o çektiklerini bana bir gönder istersen be. Ben de göreyim ne alemde şu küpeler gibi. İki gözüm.
Bunları sana gönderemem ki. Çok uzun.
Vallahi. Ha.
5-10 dakikalık. Dur kahveyi de sileyim.
Yerden atın.
Siz ne yapıyorsunuz?
Açıyoruz.
Elis, teyzenin yaptığı dondurma nerede? Göster bakayım bir getir göster, nerede? Nerede Rüveyda teyzenin yaptığı dondurma nerede?
Ne orada dedim?
Hadi bulun bakalım.
Annem dondurmayı almadı ya.
Ben görüyorum. Oyuncak dondurmadan bahsediyorum. Acaba nerede? Ay çok güzelmiş. Teyzesi kızıma dondurma yapmış ya. Değil mi?
Al ye.
Hadi alın bakalım dondurmanızı.
Aynada göster.
Aa, aynadan göstereyim size. Hadi oynayın, ben size aynadan göstereyim.
Ne?
<laughs> <laughs> Dikkat et anneciğim, aynaya doğru yaslanma, devrilir.
Hadi yaslanalım biraz. Hayır, yaslanma dedi.
Hayır, yaslanma, devrilir. Elis, terliklerini gösterir misin bana?
Bak.
Kim aldı onları sana?
<laughs> Ben de böyle giydim.
Ay senin de babet çorapların çok güzelmiş.
Çorabım.
Evet.
Ay ayağıma bastım.
<laughs> Ablanın ayağına basma ama. Aa, abla ne yaptı öyle?
Oh.
Ne yaptın?
Oyun oynuyorlar.
Bacaklarını açıyor.
He.
Sen de aç bakalım. Hadi jimnastik yapın bakalım.
Jimnastik.
Yapıyorlar.
Lastik yapacağım.
Jimnastik.
Ama yaslanmayalım. Yastık yastık yastık. Ne?
Dönmüyor oğlum.
Bana mı sen seninsin? Yaslanma dedi. Bana mı sen senin sen bu? O sensin.
Kardeşim adam söyledi. İşte yarısını yaptık.
O sensin.
Bir miktar verdi.
Oh sensin. İyi ki de o zaman ben de bir şey.
Yarısını araba sanki içine dolmuş.
İyi ki de.
Adam girse mesela yapmış.
Hadi söyle.
Sonunda eve geldik. Çok yoruldum. Saçlarım giderken ıslaktı. Kurusun diye açtım şimdi saçlarımı. O da tokanın şeklini almış. Beni ilk defa böyle dalgalı saçla görüyorsunuzdur muhtemelen. Genelde hep düz kullanıyorum çünkü. Kayınvalidemi sevdiniz mi, beğendiniz mi? Nasıl? Aşağı yorum bırakın. Bu arada sessiz konuşuyorum. Şu an saat 2. Geldik. Elis'in üstünü falan değiştirdim. Elis'i uyuttum. 12'den önce evde olmamız gerekiyordu <laughs> yasaktan dolayı. İşte Elis'i falan uyuttum. Mutfağı biraz topladım. Dağınık bırakmıştım biraz. Ondan sonra da işte sizin karşınıza geldim. Bu arada siz görmediniz. Ben markete gittim iftardan sonra. Kayınvalidemin alt katı BİM. Ama şöyle bir şey var. Normalde bugün 23'e kadar açık olması gerekiyordu marketlerin. BİM saat 9.30'da ben indiğimde kapatıyordu. Neden diye sorduğumda müşteri azlığından dolayı kapattık dediler. Aslında 23'e kadar durmaları gerekiyordu. Belki şey hani kendi imtiyazlarına bağlıdır. Hani 23'e kadar açık olacak ama isteyen kapatabilir falan dendiyse o yüzden de kapatmış olabilirler. Neyse onun alt tarafında bir market vardı. Ben de oraya gittim mecbur. Çok bir şey almadım zaten. Süt falan aldım. İşte şey aldım. Karpuzlu füsti aldım. Peynir, yumurta. O tarz şey aldım. Yoktu çünkü peynirle yumurtam bitmişti. Onları aldım. Ondan sonra ben markette ha bir de şey Elis'e sandalet aldım. Onu göstereceğim hemen.
Elis kayınvalidemde de eve geldiğimizde de sandaletleri ayağından çıkarmadı. Arabayla gidip geldiğimiz için de bir sıkıntı olmadı. Sandaletleri bu. Elis'in ayağı normalde 24-25 numara. Ama tombiş olduğu için şu ayaklarının üst kısmı bildiğiniz yumruk gibi etli bir ayağı var. O yüzden biz Elis'e ayakkabıları, işte terlikleri falan denetmeden asla alamıyoruz. Bunu da işte marketten alırken 20 liraya aldım bu arada. Dedim ki böyle böyle hani olmazsa geri getiririm. İlk 26 numarasını aldım. Şurada kaldı Elis'in ayağı. Sonra gittim 26'yı verdim, 27'ye aldım ki ayağı 24-25. Bu bile zorla girdi. Uzunluk olarak sıkıntı yok. Şurası dar geliyor Elis'e. Şu kısım yok mu? Burası dar geliyor. Biraz daha şöyle olması gerekiyor Elis'in ayağının olması için. Neyse bunu öyle böyle soktuk ayağını. Hafif de genişlettik herhalde. Oldu. 20 liraya bence çok tatlı. Böyle sokağa indiğinde falan giysin diye aldım. İşte sonra şu yasaklar falan bittiğinde spor ayakkabı falan alacağım ona. Az önce gördüğünüz aslında iftar videosunda Ümmü abla var, kayınvalidemin karşı komşusu. O böyle çocuk tekstil fabrikasında müdür. Üretime falan bakıyor. Böyle her sene Elis'e işte çok ufak nokta kadar işte boya lekesi ya da deliği olan, bazen hiçbir şey olmayan kıyafetler getiriyor Elis'e. Bugün de getirmiş. Daha doğrusu birkaç gün önce getirmiş de biz bugün gittiğimiz için aldık. Böyle şortlar getirmiş. Çalıştığı fabrika sadece yurt dışına üretim yapıyor. Almanya'ya üretim yapıyor. Kumaşları inanılmaz kaliteli. Bu şorttan geçen sene bir iki beden küçüğünü getirmişti. Elis 30 Haziran'da 3 yaşına girecek ama maşallah topaç gibi. Nazar değmesin. <laughs> Boğazı maşallah Elis'in. Şu an 20 kilo Elis. 3 yaşında ve 20 kilo. Yemesine içmesine dikkat ediyoruz. Bu arada bu kilo şey değil. Abur cubur ıvır zıvır kilosu falan değil yani. Normal yemek. Biz ne yiyorsak o yemeği yiyor. Ona rağmen 20 kilo. Abur cubur yese ne olur bilmiyorum. Baksanıza ne kadar tatlı. Videoda gösterdim ama size burada bir daha göstereyim. Arkasında şöyle mini minnoş böyle simli bir detayı daha var. Simi çok belli oluyor mu oradan bilmiyorum. Bu da çok tatlı. Şöyle basic tişörtler var. Bu var hani kumaşları inanılmaz güzel. Böyle payetli var. Bunun beyazını da getirmiş Ümmü teyzesi. Şöyle. Dışarıdan gidip satın alamıyorsunuz. Sadece fabrika yurt dışına, yani Almanya'ya gönderiyor. Siz gidip birebir müşteri olarak, bu da uzun kollu böyle sivit. Müşteri olarak gidip alamıyorsunuz. Hatta Ümmü ablaya dedim ki sen işte, o dedi ki sadece ben alabiliyorum, siz de alamıyorsunuz. O zaman dedim sen modellerin fotoğraflarını çek. Hani ben dedim beğendiklerimi sana söyleyeyim, sen getir parasını sana vereyim. <laughs> O da yine her zamanki gibi saçmalama ben getiririm Elis'i arada dedi. Öyle işte, çok seviyor sağ olsun kayınvalidemi falan da bizi de.
Kayınvalidem bu arada bize yine her zamanki gibi para verdi. <laughs> Gördünüz. Yani aslında videoda bunu göstermek istemezdim ama o an spontan gelişen bir şey olduğu için gördünüz. Kayınvalidem ne zaman gitsek hani ya Elis'e garanti veriyor da bize de verdiği zaman o da ekstra artık bonus <laughs> oluyor. Elis'e zaten videodan önce 100 lira çıkarıp vermişti. Sonra videoda da gördünüz 400 lira da bana verdi. Yani bana derken bize. Sağ olsun böyle eli falan çok açıktır. Hem kayınvalidemin hem kayınpederimin. Böyle şey üstümüze titrerler yani. Hatta gelirken de bu arada saçlarımı açtığım için bir sürü saçım dökülüyor. <laughs> Onları alıyorum. Gelirken de yine işte ben marketten pek bir şey alamadım diye domates, patates, soğan, işte sofrada sarma vardı gördünüz. O bize geldi. Sigara böreği yapmış biz gideceğiz diye o bize geldi. Sonra başka ne geldi? Salatalık, biber. Bunların hepsi bizde şu an. <laughs> Aldıklarından böyle işte atıyorum bir kilo aldıysa yarısını bize verdi yani öyle düşünün. Onları falan verdi. Komşusu geldi. Söylemiştim onu size. Ben aşağıdayken komşusu gelmiş. Komşusunun kızı da yani komşusu da amigurumi örüyormuş böyle. Elis'e bu şeyi getirdi. Amigurumi dondurmayı getirdi. Umarım adını doğru söylüyorumdur. Elis'e hediye etti. Böyle geçti işte. Gayet güzeldi. Artık 4 gün evdeyiz bugünle beraber. Bakalım 4 gün boyunca neler yapacağız. Uçurtma yapacağız Elis'e. İnşallah çekebilirim. Siz de görürsünüz. Kayınpederim benim daha önce söylemiştim. Böyle emekli bir arkadaşıyla. İkisinin ortak böyle küçük bir dükkanları var. İşte mutfak dolabı falan yapıyorlar beraber. İş alıyorlar dışarıdan. Onları falan yapıyorlar. Ondan böyle çıtalar kestirmiş Armağan. Elis'e onu yapacağız. Bu arada kırtasiyedeki bu uçurtma jelatini mi diyorlar? Onlar çok ince, hani yırtılır diye almamış. Şey almış. Çöp poşeti, siyah bu kalın çöp poşetlerinden almış. Onunla yapacağız. Üstünü süsleyebiliriz. Öyle şeyler yapacağız işte. Bugünlük de benden bu kadar. Kayınvalidemi, kayınpederimi de artık tanımış oldunuz. Darısı annemle babamın başına. Onlar da memleketten geldiğinde onları da tanıştıracağım size. Öyle işte bugünümüz gayet güzel geçti. Kısaydı ama güzeldi. Darısı diğer günlerin başına. Her zamanki klasik konuşmamı yapıyorum. Abone olmak paralı değil arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bana destek verin bence. Güzel videolar çekiyorum diye düşünüyorum. Amatörüm ama bence iyi videolar çekiyorum. Böyle düşünün. Beğen butonuna tıklayın lütfen. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimleri de açarsanız, zili de açarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.